Kızlar neden babacı olur?
Şimdi evet, kadınlar babalarına daha düşkün oluyor çünkü bu mesela Freud'un da teorisiydi. Bir kız karşı cinsi ilk olarak babasında tanıyor. Bir erkek de karşı cinsi annesinde tanıyor. Buna ödipal kompleks adı veriliyor. Bu çok normal bir şey. Onun için bütün kızlar babalarını daha çok severler. Karşı cins oldukları için bütün erkekler de analarını severler. Bu işte ödipal kompleks ve elektra komplekstir. Freud şöyle tanımlıyor bunu. Bir kız diyor babasını çok sever. İşte babasına aşık olur ama daha sonra diyor toplumsal kuralları öğrenir. Babasının yerine bir erkek arkadaş koyar ve evlenir ve bu şekilde normal diyor geçişi tamamlar. Yani bir kadın ilk önce babasını çok seviyor ama sosyal kaideler içerisinde babasından o ilgisini bir erkeğe doğru geçiş yapması lazım. Bu geçişi yapamazsa eğer bu sefer babasına takılı kalıyor. Bir erkek de öyle. Önce annesini seviyor ama annesinden daha sonra bir kız arkadaş bulup ya da işte onunla evlenip ilgisini bir kadına çevirmesi gerekiyor. Normali tabii bunlar. Onun için annesiz ve babasız büyüyen çocuklarda bu geçişler olmayabiliyor. Mesela bir kız babasız büyüdüğü zaman şöyle bir şey olabiliyor. Bir baba figürü olmadığı için süper egosu gelişmeyebiliyor. Yani ne demek o? Bir kontrol figürü gelişmiyor. Onun için bir kızın babasız büyüdüğü zaman kontrol olmadığı için daha dağınık ya da daha kişilik bozuklukları gelişebiliyor. Tabii bu yüzde yüz olacak diye bir şey yok. Mesela bir babanın yerine bir dede, amca, dayı da geçebilir. Yani ailede babanın olmaması büyük sorunlarla karşılaşmayabilir insan. Neden? Çünkü başka bir erkek figürü baba rolünü oynayabilir. Bu tam tersi annesiz büyüyen erkek, erkekler için de geçerli. Onlar da anne rolünü işte teyzedir, haladır, işte bir kadın gerçekleştirebilir. Ama anne babasız büyümenin tabii sorunları da gerçekleşebiliyor. Mesela annesiz büyüyen çocuklarda bir kadını sevmeme oluşabiliyor erkeklerde. Çünkü bir kadınla hiç sevmediği için bir bağlanma paterninde sorun oluşabiliyor. Bağlanmadan sevme ya da bağlanamadan, güvenmeden sevme gibi problemler oluşabiliyor. Demek ki sonuç olarak anne babalı büyümeli ya da anne baba figürü mutlaka olmalı nokta.